Selam dostlar, kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Toncoin'den bahsedeceğiz. Öncelikle CoinMarketCap'te dokuzuncu sırada. Grafiğe gelecek olursak en yüksek seviyesini Nisan ayında görmüş. Nisan'ın on ikisinde yedi seviyelerinde test etmiş. Şu an beş seviyelerinde, uzun zaman iki dolar seviyelerinde seyretmiş. Muhtemelen şimdi de beş, dört beş dolar seviyelerini test ettikten sonra Bitcoin'in yükselişiyle tekrar yüksek seviyelere gelir muhtemelen. Ana sayfalarına geldiğimizde The Open Network herkes için açık ağ anlamına geliyor. Aşağıya geldiğimizde başlamak, başlamak oldukça kolay demiş. Telegram'ınız olduğu sürece direkt kendi cüzdanını açarak Toncoin gönderimi, alımı vesaire yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da CoinMarketCap verilerini koymuşlar. Günlük iki yüz milyon hacmi var. Telegram'ın kendi içinde mini uygulamaları var, biliyorsunuzdur. Bunlardan da biraz sonra bahsedeceğim. Bu sayfada Toncoin'in yol haritasını göreceğiz. En aşağıya geldiğimizde iki bin on sekizde Pavel ve Nikolay Durov kardeşleri kurmuş. Bir tanesi zaten V K uygulamasının sitesinin kurucusu, kardeşler. Diğeri de Telegram'ın kurucusu. iki bin on sekizde kurulduktan sonra iki bin on dokuzda Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani S E C Telegram'a dava açıyor. Sonra dayanamıyorlar bir süre. Çok uza-, yıpratıcı bir süreç olduğu için on sekiz buçuk milyon dolar ödüyorlar ve yatırımcıların verdiği parayla davayı kapatıyorlar. Sonra açık ağ açmaya başlıyorlar. Testnet açılıyor. Sonra e, coin ile alakalı tüm gelişmeleri burada görüyorsunuz siz de. Ben notcoin'le tanıdım zaten. Madencilik uygulamasını kullanarak Toncoin'i öğrendim. Muhtemelen ikisinin de önü bayağı açık olacaktır.
Yakında fee olmadan işlemler olacakmış. Burada madenciliğinin bittiğini söylüyorlar zaten. E, blogundan buldum hemen. iki bin on sekizde başlıyor madenciliği ve iki bin yirmi ikide bitiriyorlar. Şu an hala doğrulayıcı olan insanlar kendine pay alabiliyorlar. Her sene tekrar çıkıyor. Madenciliği bitti ama doğrulayıcılıktan alabiliyorlar. Bu blokta herkese her yere dijital dolar gönderin demişler. E, aşağıya geldiğimizde e, diğer blok zincirleriyle karşılaştırmışlar. TON üzerinden e, dolar gönderimi yaptığınızda on iki T L oluyor. Ancak diğerlerinden çok fazla oluyorlar ve süreleri de fazla. TON üzerinden anında gönderim oluyor. Buraya geldiğimizde hangi borsalar üzerinden e, TON ekosistemini kullanabileceğimizi görüyoruz. Bybit, O K X, KuCoin falan var. Bayağı listeleniyorlar her yerde. Ben size bir tweet göstermek istiyorum. Tether'le Toncoin anlaşma yaptılar. U S D T gönderimlerini destekliyor yani Tether şirketi. Bu makalede demiş ki TON merkeziyetsiz ve öz yönetime dayalı bir blok zinciridir. Yani doğrulayıcı olabilirsiniz siz de eğer, e, şartları karşılayabiliyorsanız. Burada dünyanın nerelerde doğrulayıcılar olduğunu görebiliyorsunuz. Türkiye değil de şurası Yunanistan galiba. Burada da var birkaç kişi. E, TON bloğa geldiğimizde haberler, topluluk, öğrenme, geliştiriciler, partnerler. Burada da hibeler var. Burada yaptıkları her şeyi paylaşıyorlar zaten.
Ben az önce e, partnerler kısmından bir haber açtım. E, burada Ocak ve Şubat'ta iki bin yirmi dörtte e, partner haberlerine bakıyorlar. Bakabiliriz. Türkçe'ye çevirelim sayfayı. Burada merkeziyetsiz borsalarda e, TON'un işlemlerini görüyorsunuz. Aşağıya geldiğinizde game-fi TON demiş. Burada uygulamaların verilerini söylüyorlar. Playdeck Game, Top Fantasy. Ben hepsini kullanmadım ancak Notcoin'i kullanmıştım. Listelenmesini bekliyorum onu da. Egg Fight Club görevi vardı zaten, onu da yaptım. Ee, gelecek videolarda muhtemelen game-fi uygulamalarını tanıtacağım. Beklemede kalabilirsiniz. Burada TON topluluğu Vahşi Doğada diye bir başlık atmışlar. Rusya'da, Türkiye'de, Londra'da etkinlikli yeni üyeler var, çalışanlar. Şurada bir Türk isim gördüm. Onun dışında white paper'larını da bulmuştum. Videoda açıklama kısmına koyarım. İsteyen bakabilir başlıklara. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda Telegram üzerindeki game-fi uygulamalarını, mini uygulamaları tanıtmaya çalışacağım. Lütfen beklemede kalın bunun için de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.